İnek Hikayesi. İnsana ineğe seslenmiş. Ey inek! Maça gitmezsin, dans etmezsin, çay içmezsin, kahveye gidip oyun oynamazsın, gündüz çayıra, gece ahıra, tek düzen bir hayatın var. Yiyor, içiyor, sıçıyorsun. Bunun için mi dünyaya geldin? Ve e, inek dile gelmiş. İnek de ey insanoğlu, şu buzdolabını aç bir bak. Sütün benden, köften benden, dolman benden, sucuğun benden, pastırman benden, kıyman benden, ayağındaki ayakkabı benden, belindeki kemer benden, kışın yaktığın tezek benden. Kemik, kemiklerin bile işe yarıyor. Sen olmasan, ben olmasam, pelin, belindeki pantolon bile düşecektir. O zaman bunun kıymetini bilin.